Benden bu kadar olabilir her şey. Kurulan olabilir o kurulan bozulur, olabilir her şey. Kurulan bozulur, olabilir her şey. Benden bu kadar emin olma. Aratır kalmadı gözlüğüm armanı. Her şeyi söyledim demin orada. Yine geldin senin evin oradan var. Peki çivi bombam. Yakalarsan hepsi senin olsun. Ama kaşınırsan biri sana patlar. Ben ilişmem sana ara patlar. Ben de alamayacağın kadar malafat var. Bir laf atsam koparana hatlar. Senin kafa patlar, bir tek anan ağlar. Çok açılıp cayma salavattan. Ben Hasan'ım, geldim Ulubat'tan. Sıkıldım artık solumaktan. Beni anlamak isteyen okur anlar. Bir mana arama, bunları anlatmam aslında bizim için iyi değil. Büyüdüm mezar dolu sokaklarda, anladım ki ölü temiz diri değil. Hiçbiri kendinden emin değil. Zaten ben çoktan unuttum yenilmeyi. Kötü gün geçer düşünmem eğilmeyi. Benden başkası uzv olur beyin değil. Ha. Ya uzun zaman önce silmiş bir resim hikayeyi anlatamaz. Geldik sona, hayır zaman hayır sana ilan bir an katlanamam. Hayır zaman bayılmadan hayır hayır sana bunu anlatamam. Yalandan da olsa gül bana. Hiç niyetim yok unutmaya.
Ben makinalı sen soft minigun. on miligram, yirmi miligram, otuz miligram, kırk miligram, elli kere daha başa dönüp say diline düşer bang. Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Paradan haber ver, her hafta yol Ankara'dan otuz dört. Maradona her yer, yapma dop doping oldu kafan göt. Alayınız ergen, vizyon yoksunu biz hariç bu sektör. Toplanır tüm takım O S C teknik direktör. Worldwide veya Vibe, Savana ilk on bir. Sağlam orta saha paşas, Hefe, Boy, Bekon ve Barbie. Neredesin? Pango'nun ritim hardcore, bütün arena oldu kanter. Bu beat öyle bir beat ki üstüne ne dersem olur zaten. Ne anlatıyorsun sen? İşsiz değilsen ne işsin?
Bizimle bütün fam ama yine de sen bilirsin. Bence değiştirsin çorbacıyı, kendine gelirsin. Yapmasan diril, ölürsen diril, Pop Smoke değilsin.
Bir look Chanel, bir look Louis, uh, let's do it bang. Yumuşak.